Kapsül Günlük Doz'dan herkese merhaba. Bugün on bir Eylül Pazartesi. Marmara bölgesinde Poyraz etkili olacak. Yurt genelinde parçalı bir hava bekleniyor. Geceler artık serin. Şimdi haberler. Fas'ta, Cuma gecesi yerel saatle yirmi üç on bir'de meydana gelen altı nokta sekiz büyüklüğündeki depremde can kaybının iki bini aştığı açıklandı. Ülkenin orta kesimlerini vuran depremin merkezi olan dağlık bölgede, enkaz altında kurtarılmayı bekleyenlerin olduğu, ancak yolların hasar görmesi ve heyelan nedeniyle bölgeye ulaşımın sınırlı olduğu bildiriliyor. Birleşmiş Milletler'e göre, Marrakeş ve civarında üç yüz binden fazla insan depremden etkilendi. İtalya'nın kanallarıyla ünlü kenti Venedik'te, turistik konaklama amaçlı yatak sayısı, kent sakinlerinin sayısını geçti. Kentte turizme ayrılan yatak sayısı, kırk dokuz bin altı yüz doksan üçe ulaşırken, Venedik'te yaşayan nüfus kırk dokuz bin üç yüz dörde düştü. bin dokuz yüz ellilerin başında yüz yetmiş beş bin civarı olan kentin nüfusunun, elli binin altına inmesi, kritik eşik olarak niteleniyordu. UNESCO, Venedik'in tehlike altında olduğunu açıkladı. Kentin nüfus kaybı ve aşırı turizmin de etkisiyle, gittikçe bir eğlence parkına dönüştüğü yorumu yapılıyor. Büyük yolcu gemilerinin kente girişine, iki bin yirmi birden bu yana izin verilmiyor. Uluslararası Venedik Film Festivali'nde, Altın Aslan Ödülü, Yunan yönetmen Yorgos Lanthimos imzalı Poor Things filmine gitti. En iyi kadın oyuncu ödülü, Elvis Presley'in hayatını anlatan Priscilla filmindeki performansıyla, Cailee Spaeny'nin, en iyi erkek oyuncu ödülü ise, Memory'deki performansıyla, Peter Sarsgaard'ın oldu. Daha fazlası için kapsül nokta com nokta tr adresini ziyaret edebilirsiniz.